İşte bir güçlü bey karşınızda Serkan Y T B. Sait otuz dört geldi, beni bir düz döv. Brawler Night gel, sen ancak doksan abone oldun diye sevin ve kendini kaynat. Kral Vezir oynamak ister misin? Ama ben hep kral olacağım. Ona göre siz ise noob olacaksınız. Hepinizi ezeceğim, geçeceğim, görürsünüz. Geldik kralların kralına Rozetmen. Sen her türlü rozeti hak eden. Gelmiş Laz. Anca sen kendine bir kuyu kaz.